Herkese merhabalar. Değerli takipçilerim, bugün kara lahana yemeği düşündüm. Kara lahanalarımı doğradım, yıkadım, doğradım, haşladım. Böyle bir kaseyle de haşlamış olduğum fasulyem var. Renkli fasulyedir. İstediğiniz fasulyeyi de kullanabilirsiniz. Bu şekilde aslında hani özü bunun içi yağla yapılmasıdır ama elimizde yoktu. Bir de onu içi yağ herkes beğenmeyebiliyor. Çocuklar özellikle yemiyor. Ben kemikli et tercih ettim. Etsiz de yapabilirsiniz ama bu da bir lezzet verecektir. Şimdi iyice kavuralım soğanlarımızı. Daha sonra salçasını ilave edelim. Diğer lahanamızı, fasulyemizi iki yemek kaşığı mısır unu kullanacağım. Mısır yarması da kullanabilirsiniz. Mısır da kullanabilirsiniz. Yani böyle çeşitlendirebilirsiniz sevdiğiniz malzemelerle. Devam ediyorum kavurmaya. Mısır unumu ilave ettim. Şimdi suyunu döküyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Acı biber ve tuz ilavesiyle kaynayacaklar. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen.